Merhabalar sevgili Koç ve yükselen burcu Koç, ay burcu Koç olan çok değerli arkadaşım. Hoş geldin sevgili Koç burcu. Bakalım on bir gün içinde seni neler bekliyor? Kartlarımı son kez senin için bir karıştırıyorum. Koç burcu arkadaşımı on bir gün içinde neler bekliyor? Şimdi tılsım ikilisiyle başladık arkadaşlar. Koç burçları aynı anda birkaç işe birden yetişmek istiyor olabilirsiniz. Şöyle bir bakalım ne gelecek diyelim. Mahkeme kartı, Para kralı. Şimdi sevgili Koç burcu, burada nasıl bir şey var biliyor musun? Önce parça parça açalım ve sonrasında toparlama yapalım arkadaşlar. Şimdi burada aynı anda iki işi birden yapmak isteyebilirsin. Hani ben onu da yaparım, bunu da yaparım, şunu da yaparım dediğim bir durum söz konusu. Aynı anda iki projeye yetişmeye çalışmak, aynı anda iki işe birden yetişmeye çalışma durumları söz konusu. Ama burada şöyle bir durum var. Hani sen diyorsun ki ben oraya da yetişirim, buraya da yetişirim. O işi de yaparım, bu işi de yaparım. Ama diyor ki bak bu şekilde olmaz. Bu şekilde yaparsam hani burada gereksiz bir mücadele sergilemiş olursun ve işlerden birini kaybedersin dediği bir durum söz konusu. Evet, burada yine önümüzdeki süreçlerde, yani bu, e, hani özellikle kariyer hayatımla ilgili iki iş birden yapmak istiyorum. Ek gelir oluşturmak istiyorum. Hani ayaklarım yere sağlam bassın. Hani böyle tam bir para kralı gibi yerimi sağlamlaştırmak istiyorum diyorsan eğer, bununla ilgili zaten sana çok güzel bir destek gelecek. Yani burada köklerini sağlamlaştırabileceğin, hani o farkındalığının artması, gelir kapının artması ile ilgili güzel bir etkiden bahsetti ama hani her şeye yetişmeye, e, birazcık dikkat etmende fayda var açıkçası. Yani burada çok güzel bir destek altındasın da. Para konularında olsun, e, kariyer kazançlarında olsun ya da kendini sağlamlaştırmayla alakalı güzel bir destek altındasın. Fakat burada bir şeyler istediğin gibi hani seni tatmin etmiyor. Bir şeyin bitmesi, bir şey, bir şeyin sonlanması, bir şeyi kaybetmeyle alakalı. Yani bir işi kaybetmek demek para kaybetmek demek aynı zamanda arkadaşlar. Ee, buna birazcık dikkat etmende fayda var açıkçası. Çünkü burada çok sıkı bir mücadele veriyorsun. Hani, e, her ikisini dengelerim, her iki durumun da üstesinden gelirim diyorsun ama burada ekstradan harcadığın bir çaba ve mücadele söz konusu. Ama burada Boğa, Başak, Oğlak, özellikle toprak etkili kim var etrafında bilmiyorum ama Boğa burcu çok daha baskın. Boğa ve Başak burcu, bu kişiden gelecek olan bir destek söz konusu. Yani büyük bir kısmınız için arkadaşlar Boğa, Başak baskın dedik. Bir iş ortaklığı, bir birliktelik, özellikle toprak gruplarıyla Boğa ve Başak baskın, yine altını çizelim. İlişki yaşayan arkadaşlarım varsa o kişiden gelecek olan sağlam bir destek söz konusu. Ama bak burada o kadar çok hırslısın ki, bak hırslısın. Çok hırslısın. Yani burada bir şeyi kaybediyorsun ve kızıyorsun. Diyorsun ki yapacağım, daha iyisini yapacağım, daha iyisini yapacağım, daha iyisini. Ya böyle düşe kalka çıkmaya çalışmayla alakalı bir durum var. Düşüyorsun, kalkıyorsun, düşüyorsun, kalkıyorsun açıkçası. Şunu tam olarak bir anlamaya çalışalım arkadaşlar. Bak asa beşlisi, Evet, burada seni engellemek isteyen kişiler de var. Asa beşlisi, kupa beşlisi, yani evet kılıç sekizlisi. Şimdi sevgili Koç burcu, burada bir kayıp söz konusu. on bir günlük süre içerisinde para konularına dikkat et. Yine geçtiğimiz beş günlük süre içerisinde de, hatta belki Nisan ayının beşi, yine geçtiğimiz yedi günlük süre içerisinde bir kayıp yaşamış olabilirsin. Hani her şeye yetişmekten kaynaklı ama bu. Onun dışında çok şanslısın. Çünkü burada şöyle bir şey var. Hani bin bir parçaya bölündüm. Neticede elimde hiçbir şey kalmadı. Şimdi burada tılsım e, dokuzlusu aslında senin en büyük noktan da şu, bak diyor ki hani burada biraz aşırı hırs var parayla ilgili. Bunu birazcık dengelemen lazım. Hani her yere koşma. E, az önce söylediğim gibi burada kendi kendine yetebilmeyle alakalı bir durum var. Hatta burada şimdi tılsım dokuzlusu kendi konforunla alakalı. Yaşadığın yeri güzelleştirebilirsin. Dış görünüşünle alakalı yenilikler yapabilirsin. Evin, ofisin, çalıştığın alan. Buraları değiştirebilirsin, alışveriş yapabilirsin. Ama ne olursa olsun on bir günlük süre içerisinde para ile ilgili konulara dikkat et diyor. Çünkü burada hani çok çalışmaktan dolayı ve başkalarının da oluş, başkalarının da oluşturacağı zorluklardan dolayı strese girebilirsin. Strese girebilirsin ee, sevgili Koç burcu. Buna birazcık dikkat et açıkçası. Ama şöyle bir durum var. Düşüyorsun, kalkıyorsun, düşüyorsun, kalkıyorsun sevgili Koç burcu. Kılıç onlusu. Bakın arkadaşlar, burada bir sonlanma var. Hani kendinden bile şüphe ettiğin durumlar söz konusu. Özellikle e, burada yine ateş grubu, hava etkili, e, kova, terazi, ikizler, ateş etkili kişilere birazcık dikkat etmende fayda var. Çünkü burada rakiplerin ve düşmanların söz konusu. Bu kişilerden kaynaklı olarak bak senin yaratıcılığın çok yüksek, potansiyelin çok yüksek. Hani yerini e, sağlamlaştırmayla alakalı. Her anlamda bak burası çok güzel. Kendini göstermek istiyorsun ve sağlam bir şekilde göstermek istiyorsun. Ama burada rakiplerin, düşmanların çok fazla Koç burcu. Ve burada bir şey senin için sonlanabilir. on bir günlük süre içerisinde çok dikkatli ve çok tedbirli ol. Evet, burada yıkıla yıkıla, şuraya bir bakalım ya. Hani düşe kalka düşe kalka dedik ama hani burası bir ne olacak diyelim arkadaşlar. Koçları, kupa onlusu, tılsım üçlüsü. Ha tamam, çok güzel. Bak bir, bir de burada kararsızlığa dikkat et. Hani burada bir şeyler yıkılabilir ama çok böyle çerez niteliğinde. Hani bana bir şey olmaz ki, acımadı ki noktasına gelebilirsin. Yıkıla yıkıla düşe kalka gelen bir zafer var burada. Aynı anda iki iş birden yapmak. Bakın yine ama kararsızlığa çok dikkat et. Kararsızlığa çok dikkat et. Yani burada bir mutluluk var. Bazılarınız arkadaşlar şöyle bir durum söz konusu. Yapmak istediğiniz işte ya da atacağınız adımda, evet burada rakipler, düşmanlar var ama ailenden de sana engel olmak isteyen ya da hani Böyle olmaz, onu yap, şunu yap, bunu yap gibi engeller de olabilir. Büyük bir kısmınız hani böyle home office, evden çalışmak, iş yapış şeklini değiştirmeyle alakalı, yeni iş düzenine geçmeyle alakalı da bir karar alacaksınız. Tılsım ası. Şimdi bak, para konularında çok şanslısın. Beklediğin bir para varsa senin eline geçecek. Ve burada yeteneklerinin konuşması, tılsım üçlüsü. Bir toplantı olacaksa bak diyor ki dürüst ol. Özellikle toplantı, iş görüşmesi, eğitim gibi konular varsa burada dürüst olman, açık sözlü olman senin için çok önemli olacaktır. Ee, burada gelecek olan çok güzel bir e, zafer var açıkçası. Şuraya bir bakalım ya. Şu tılsım beşlisi, kılıç onlusu falan birazcık karıştı açıkçası. Ermiş kartı. He, tamam. E, kader çarkı ve kupa üçlüsü. Tamam sevgili Koç burcu. Kupa sekiz. Şunu şöyle şunu da bakalım. Yıldız kart, tamam. Şimdi arkadaşlar burada yıkıla yıkıla gelen zafer var. Hani dedim ya az önce, acımadı ki, acımadı ki dediğim bir durum söz konusu. Hani bana bir şey olmaz ki dediğim bir durum söz konusu. Burada sana yıkıla yıkıla gelen bir zafer var fakat bak yaratıcılığın da yüksek. Kadersel olarak destekleniyorsun, sistem tarafından destekleniyorsun. Ama burada hani arkandan iş çevirenler, iş yerinde, iş ortamında, bulunduğun yerde, eğitim alanında dedikodu, olumsuzluk, yanlış anlaşılma. Hani birileri seni birazcık çekmek istiyor açıkçası. Ama burada sen hani bunun ne olduğuyla alakalı bir keşfe varacaksın. Hani burada arkandan dönen işler varsa bunları açığa çıkartacaksın. Burada diyor ki bak ne olursa olsun olaylara bilgece yaklaşman lazım. Ermiş gibi içindeki ermişi, ermişi keşfetmen lazım. Hani ben bu olayı neden yaşadım, bu benim karşıma neden çıktı dediğim bir durum söz konusu. Şimdi burada e, yıkıla yıkıla gelen bir zafer dedik. Burada güçlenmek var, çok güçlü. Hatta burada sana destek olabilecek, yani maddi manevi e, toprak grubu arkadaşlar. Boğa, Başak, Oğlak, Ermiş kartı zaten Başak Burcu'nun kartıdır. Güçlü olabilecek biri söz konusu açıkçası. Ama burada su gruplarına da birazcık dikkat et ya. Su gruplarına da birazcık dikkat etmende fayda var. Balık, akrep, yengeç. Ee, hani böyle tatlı gözüküp de arkadan başka düşünenler olabilir. Yani buna karşı birazcık dikkat et. Bunun dışında önün çok çok açık. Zaten yıldız kartıyla kapattık. Hani burada yurt dışı ile alakalı işler yapmak, yeni bir eğitime katılabilirsin, yeni diller öğrenebilirsin. Yapmak istediğin bir işte, bir meslekte çok iyi bir müşteri bulmak, çok iyi bir e, sponsor bulmak da olabilir bazılarınız için arkadaşlar. Burada hani e, nasıl söylenir bu? Eee... Büyümek var. Evet, büyümek, yıldız kart, büyümek, paylaşmak var sevgili Koç burcu. Beklediğin bir para varsa yüklü miktarda bir para eline geçecek. Zaten hani şöyle bir durum var arkadaşlar. Özellikle hani on bir günlük süre içerisinde dedik ya. Hani son günlere kadar mesela bu önümüzdeki üç gün içerisinde, on gün içerisinde zaten hani sonlarına doğru diyeyim açıkçası. Şimdi eline yüklü bir miktarda para geçecek. Bu çok çok güzel. Sana çok iyi hissettirecek kendini.
Ee, tatminsiz, heh, bunu söyleyecektim. Tatminsizlik var. Hani ben çalışıyorum, çalışıyorum, emek harcıyorum. İstediğim bu değildi. Beklediğim para bu değildi. Bir de arkadaşlar burada uzun süredir beklediğim bir para varsa, beklediğim bir terfi, beklediğim bir ödül, beklediğim bir para, beklediğim bir ikramiye varsa bunun da senin eline ulaşacağını söylüyor sevgili Koç burcu. Peki şöyle bir bakalım arkadaşlar, başka ne? Bir de burada bakın yeni eğitimlere katılmak, yeni arkadaş çevresi, hislerine güven, kalbinin sesine güven, iyi niyetli davranmak senin için çok ama çok önemli olacaktır. Uzlaşmacı olmak yine senin için çok ama çok önemli olacaktır Koç burcu. Kılıç yedilisi, işte bu yüzden merak ettim yani. Asa Kraliçesi, Kılıç Kralı. Bak burada mantığını kullanman çok önemli diyor. Mantıklı hareket et duygularınla. Şimdi evet, ya duygu ya mantık diyeceksin ama hani burada ikilemde kalmaya. Yani şimdi bak kılıç yedilisi, burada birileri senden bir şeyi kaçırmak isteyebilir. Para, çalıntı, hırsızlık. Bak bakın bunları tedbir amaçlı çektim. Hani ne olacak diye burada bir şey merak ettim çünkü. Çalıntı, hırsızlık, yalan haber, hakkında yanlış bilginin yayılması, bir şeylerin senden kaçırılması. Buna dikkat et. Bu dikkat etmek amaçlı. Tamam mı? Hani burada yanlış bir söylem de olabilir. İstemeden sen de ağzından bir şey kaçırabilirsin. Buna karşı dikkat et. Bunun dışında zaten hani bastırıyor yani. Yaratıcı tarafın çok, çok yüksek, aklınla, zekanla olayların üstesinden geliyorsun. Ve burada hem madde olarak, yani hem para olarak hem de fikirsel olarak destek alıyorsun sevgili Koç burcu. Destek alıyorsun ve bu destek de seni ilerletiyor. Şimdi bak buradaki, yani dedim ya, parayla ilgili kayıplar ve ufak tefek e, çalıntı, yalan dolan falan fistan. Bunları, hani bunlar biraz küçük etki ama hani sinek küçüktür mide bulandırır diye bir söz vardı, hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Hani sinekleri seviyoruz, o ayrı konu ama hani bu böyle şey de olabilir. Mesela yaptığın bir alışverişte kandırılmak da olabilir. Hani enerji herkesin hayatında farklı bir şekilde çalışacaktır pek tabii ki. Peki bunun dışında bahsetmediğim bir şey var mı? Hayır, yok. Zaten çok böyle büyük adımlar atacaksın. Hani çok daha büyümek. Evet, siz bana bunu yaptınız ama bak ben daha sağlamını atıyorum. Zaten ben bilgi olarak da, tecrübe olarak da, yetenek olarak da seni zaten bastırırım dediğim bir durum var. Yani diyor ki karşıdakiler sana düşmanlık yapmak istese bile sen de orada bir kurnazlık yap. Aklınla, yeteneğinle bir sıkıntının üstesinden de geleceksin aynı zamanda sevgili Koç burcu. Dikkat etmen gereken şeyleri zaten söylemiştim. Kas kemik rahatsızlıklarına dikkat et. Şimdi burada kılı, e, kılıç olmuştu. Şimdi bak bel kemik rahatsızlıkları, kas kemik rahatsızlıkları, bunlara dikkat et. Bir de buradan çok çalışmaktan dolayı strese dayalı sağlık problemleri olabilir. Bunlara karşı da dikkat et. Onun dışında zaten çok böyle şanslı ve tatlı bir süreç dedi. Sevgili Koç burcu, her şey güzel kalbine göre olsun. Kendine çok ama çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.